Merhaba arkadaşlar, Fizikçe kanalına hoş geldiniz. Bugün dinamik konusunun etki tepki yasası bölümünü anlatacağım size. Şimdi isterseniz hemen konumuza geçelim. Arkadaşlar, etki tepki yasasında Newton şunu söylüyor. Tabiatta, hatta evrende her etkiye karşı bir tepki olmalıdır. Her etki kuvveti, tepki kuvveti çifti birbirine yönce zıt ve eşit büyüklükte olmalıdır diyor arkadaşlar Newton. Şimdi etki tepki çiftlerini arkadaşlar ilk önce temas etmeyen, temas gerektirmeyen kuvvetlerde göstermeye çalışayım. Mesela temas gerektirmeyen kuvvetlerden ilk örnek Ay ile Dünya arası, yani gezegenler arasındaki kütle çekim kuvvetidir. Yani kütle çekim kuvvetleri temas gerektirmeyen bir kuvvettir ve dünyanın Ay'a, Ay'ın da dünyaya uyguladığı kuvvetler arkadaşlar birer etki tepki çiftleridir arkadaşlar. Temas gerektirmeyen bir etki tepki çiftidir ve kuvvetlerin büyüklükleri de birbirine eşit ve zıt yöndedir. Coulomb kanunundan ortaya çıkan ve mıknatıslarla birlikte elektromanyetik kuvvet olarak adlandırılan temel kuvvetlerden ve temas gerektirmeyen kuvvetlerden aynı cins yüklerin birbirini itmesi ya da zıt cins yüklerin birbirini çekmesi de arkadaşlar X'in Y'ye, Y'nin X'e uyguladığı kuvvetler arkadaşlar birer etki tepki çiftidir. Birbirine eşit ve zıt yöndedir. Mıknatısların da aynı yönlü olanların birbirini itmesi, zıt yönlü olanların birbirini çekmesi arkadaşlar birer etki tepki çiftidir arkadaşlar. Temas gerektiren kuvvetlerde etki tepki çiftleri bazen zor gelebiliyor öğrenciye. Kolay kısımları da var, zor gelen kısmı da var. Biraz kafa karışıklığına yol açabiliyor. Mesela en kolayı şu, şunu anlamada hiçbir problem yaşamıyor öğrenci. İki diyelim kuvvet var, buna bir dış kuvvet uyguladık. Bu kuvvetlerin arasında şu X kuvvet, X cismi olsun. X'in Y'ye uyguladığı etki varsa Y'nin de X'e uyguladığı tepki kuvveti vardır. Bunlar etki tepki çiftidir. Bakın zıt yönlüdür ve eşit büyüklüktür. Tabii şunu da söyleyelim arkadaşlar. Etki tepki çiftleri farklı iki cisme etki eder ve tek cisim üzerinde gösterilmez. Bakın Y'nin X'e etkisi bakın Y cisminin üzerinde, X'in Y'ye etkisi de X cisminin üzerinde gösterilir. Bu bir farklı cisimlerde gösterilmesi etki tepki çiftinin olduğunu bize ispatıdır diyebiliriz. Bir de etki tepki çiftlerinin bileşkesi olmaz arkadaşlar. Çünkü farklı iki cisim arasında farklı iki cisme etki eden kuvvetler oldukları için onların bileşkeleri alınmaz. Bu da ikinci önemli noktadır. Bakın karıştırılan şeyi şimdi gösterelim.
Mesela yatay bir düzlemde duran M kütleli bir cisim, bir elma olabilir, bir kitap olabilir. M kütleli cisim yatay zemine bir kuvvet uyguluyor. Şimdi bu uyguladığı kuvvet G eşittir mg, yani cismin ağırlığı kuvveti. Şimdi bu cismin ağırlığı olan kuvvet aslında dünyanın cisme uyguladığı bir kuvvet, değil mi? Kütle çekim kuvveti. Peki yatay zeminin M kütlesine uyguladığı kuvvete bakalım. Buna biz N harfiyle gösteriyoruz. Yüzey normali olarak adlandırılır arkadaşlar bu. Yüzey normali dediğimiz kuvvet masanın cisme uyguladığı kuvvettir. Bakın dünyanın cisme uyguladığı kuvvet, masanın cisme uyguladığı kuvvet, bakınız etki tepki çifti değildir. Bakın birinci olay şudur. Bakın ne demiştik? Etki tepki çiftleri farklı cisimler arasında olur. Şimdi biz M kütlesine etki eden ağırlık ve M kütlesine yüzeyin uyguladığı tepki yüzey normalinden bahsediyoruz. Ve bunlar aynı cisim üzerinde gösterildiği için de zaten etki tepki çifti tanımına da uymaz gençler. Ama N ve MG birbirine eşittir büyüklükçe arkadaşlar, ama birbirine eşit olması büyüklükçe ve yönce zıt olması bunların etki tepki çifti olduğu anlamına gelmez. Bu bir. Yani ikisi aynı cismin üzerinde olduğu için bir kere etki tepki çifti değil. Peki bir de aynı cisim üzerinde olduğunda bileşke kuvvet de alabiliriz arkadaşlar. Yani bunun net kuvvetine sıfır diyebiliriz. Ama etki tepki çiftleri farklı cisimler üzerinde olduğu için farklı cisimler üzerinde bileşke kuvvet alıp da bunlar birbirine büyüklükçe eşit, bunun bileşkesi net kuvveti sıfırdır denmez etki tepki çiftlerinde. Ama bunda denir bakın. Çünkü aynı cisim üzerine etki ettiği için bu kuvvetler birbirine eşittir. Şimdi şunu bir hatırlatalım. Bakın dünya yüzeyinde durduğunu düşünelim bakın M kütlesinin. Ağırlığı bakın mg. Yani bu cisme dünyanın uyguladığı kuvvettir. Tabii ki cismin de dünyaya uyguladığı kuvvet budur. Bakın etki tepki çifti bunlar arkadaşlar. Ve bunların bileşkesi alınmaz. Peki. Arkadaşlar şimdi burada yatay düzlemde cisimlere etki eden kuvvetleri de göstererek yüzey normalleriyle olan dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olan bu cisimleri göstermeye çalışalım. Şimdi yani etki tepki çiftleri değil bunlar, bir kez daha hatırlatalım. Mesela şurada cisme dünyanın uyguladığı bir kuvvet vardır 20 Newton.
Yüzeyin de cisme uyguladığı bir yüzey normali vardır. Yüzey normali de 20 Newton'dur. Cisim yukarı aşağı hareket etmediği için burada net kuvvetim sıfırdır diyebiliriz. Ama bunlar etki tepki çifti değil. Bakın cismin aşağı doğru dünyanın ona uyguladığı bir kuvvet var, 30 Newton. Bakın bir de 5 Newton'luk kuvvet etki etmiş aşağıya. Yüzeyin normalini de yukarı doğru gösterdiğimizde bakın bu buna eşit olmaz bu sefer. Ne olur? 30 var. Bir de 5 Newton'luk kuvvet var. O zaman ikisini dengelemesi için ne olması lazım bu yüzey normalinin? 35 Newton olması lazım. Bakın aşağı çeken kuvvetler, yukarı çeken kuvvetler. Şimdi burada 10 kök 2 Newton'u bakın bileşenlerine ayırayım arkadaşlar. Bakın aşağı ve sağa doğru kuvvetleri var. Şimdi burası neydi? Temel yasada göstermiştik zaten, burası K kök 2. Yani her biri K K şeklinde olacak. 10 kök 2'nin düşey bileşeni 10 Newton. Yatay bileşeni de 10 Newton. Aşağı doğru da arkadaşlar 20 Newton'luk dünyanın çekim kuvveti var. Şimdi yüzey normalimizi mi göstermek istiyoruz? Yüzey normali arkadaşlar aşağı kuvvetler toplamı 30 ise yüzey normalimiz 30 Newton olmalı. Ama cismin burada aşağı ve yukarı anlamında dengelenmiş kuvvetleri fakat yataydaki kuvvetten dolayı yatay yönde bir hareketi söz konusudur. Komple baktığımız zaman cisme etki eden net kuvvet zaten sıfır değildir. Şimdi buraya bakalım. Cismi yukarı doğru 10 Newton'luk kuvvetle çekiyoruz. Dünya da aşağı doğru 40 Newton'luk kuvvetle çekiyor. Peki yüzey normalimizi tanımlayalım. Dengelenmiş olması lazım. 40. Yukarıda da 40 olması için buna 10 Newton'luk bir yüzey normali etki edecek. Şimdi arkadaşlar burada bileşenlerini ayıralım. Burası 50 Newton'sa 53'ün karşısı ne olacaktır? 40 Newton. Burası da 30 Newton olacak. Cismin ya da dünyanın cisme uyguladığı 50 Newton'luk kuvvet var. Bakın yüzeyin normali 50 40 ise buraya ne kalacaktır arkadaşlar? 10 Newton'luk kuvvet kalacaktır. Peki burada yüzey normalini bakın, yüzey normalimiz şu. Yüzey normalimizi gösterelim şuraya taşıyarak. Şimdi şurada kuvvetlerimizi gösterelim. Bileşenlerine ayırıyoruz. 53'ün karşısı 40 Newton. Şurası da arkadaşlar 30 Newton. Ağırlığımız aşağı doğru 50 Newton. Yani cismimiz aşağı doğru 20 Newton'luk kuvvetle kayarken yüzey normalimiz bakın 40 Newton'la dengelenmiş olması lazım. Arkadaşlar şimdi geçmiş yıllarda sanıyorum 2012 ya da 13'lü yıllarda çıkmış olan Bir soru tam da dönemimize, şu anki müfredata çok uygun sorulardan biri. Yani bir günlük hayattan örneklerle anlatılan yeni nesil sorulardan. Bakın şöyle sorumuz. Günlük hayatta karşılaşılan bazı kuvvetlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi birinci de şunu söylemiş. Hareket halindeki bir otobüse doğru uçan sineğin otobüs camına çarpıp ezilmesi olayında cam sineğe, sineğin cama uyguladığından daha fazla bir kuvvet uygular. Şimdi burada şöyle çizmeye çalışalım arkadaşlar olayı. Şimdi şunun bir otobüs olduğunu, işte bunun da bir sinek olduğunu düşünelim. Arkadaşlar sinek cama bir kuvvet uyguladığı zaman bu sineğin cama uyguladığı kuvvet olsun. Cam da ne yapacaktır arkadaşlar? Sineğe bir kuvvet uygulayacaktır. Bu etki tepki çifti olduğu için bunların büyüklükleri birbirine eşit olmak zorundadır. Yani cam sineğe ya da cam sineğe daha büyük bir kuvvet uygulaması sonucunda ezilmemiştir sinek. Sadece bunun dayanıklılıkla alakası vardır. Yani sinek cama, cam sineğe eşit büyüklükte kuvvet uygular ama o kuvvete cam dayanıklıdır, kırılmamıştır. Sinek dayanıklı değildir, ezilmiştir diye açıklayabiliriz. O yüzden bu ifade doğru bir ifade olmaz. Etki tepki kesinlikle eşit olmalı. Masa üzerinde dengede duran bir kitabın ağırlığıyla masanın yüzey normal kuvveti aynı büyüklüktedir. Evet, masa yüzeyinde duran bir kitabın ağırlığı mg olsun. Bu mg ne? Dünyanın bu cisme yani kitaba uyguladığı kuvvet. Peki zemin yüzey normalinin uyguladığı şu kuvvette nedir? Bir yüzey normali. Onlar birbirine eşit. Çünkü net kuvvet burada sıfır olmalı. Ama bu etki tepki çifti değil. Fakat bunlar birbirine eşit büyüklükte mi? Evet, ondan yana bir sıkıntı yok. Ama etki tepki çiftidir diye bir ifade olsa arkadaşlar yanlış olurdu. Şimdi biliyorsunuz biraz önce anlattığımız gibi etki tepki çifti dünya ile cisim arasında. Peki bir çekiç ile çivinin duvara çakılması olayında çekiç çiviye, çivinin de çekice uyguladığı kuvvetten daha büyük bir kuvvet uygular. Hayır arkadaşlar. Yani şunu bir çivi olarak düşünelim. Evet. İşte çivi de işte duvar içerisinde ilerlediğini düşünelim. Şimdi şurada da çekicimiz var.
Şimdi çekicim çiviye bir kuvvet uygularken çekiç de çiviye bir tepki verir. Etki tepki çiftidir bunlar, birbirine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Yani burada çivinin duvara içinde ilerlemesinin sebebi aynı buradaki camın sineği ezmesiyle ilgili benzer bir durumdur. Çivinin duvar içerisinde ilerlemesinin sebebi etki tepki yasalarının farklı olması değil. Çivi de mesela duvara uyguladığı kuvvet duvarın verdiği tepki kuvvetinden büyük değildir arkadaşlar. Eşittir bunlar da. Fakat duvar bu kuvvete dayanıklı olmadığı için çivinin içerisinde gitmesine izin verir. Çivi ise bu kuvvete dayanıklı olduğu için ne yapar arkadaşlar? Kırılmaz. Örneğin şöyle düşünün. Elimizle duvara vurduk. Karton piyer olsun mesela bu duvar. Duvar kırıldı. Şimdi kırılmasının sebebi senin uyguladığın kuvvetin daha büyük, kartonpiyerin tepkisi daha küçük olması değildir. Etki tepkiye eşittir. Elin o kuvvete dayanıklıdır, kırılmamıştır. Kartonpiyer kırılmıştır. Ya da tam tersi, bu sefer duvar beton duvar olsun. Vurdun, elin kırıldı. Şimdi senin duvara uyguladığın kuvvet 10 Newtonsa duvar sana 20 Newton mu uyguladı da kırıldı? Hayır. Etki tepki çiftleri aynı ama duvar o kuvvete dayanıklı olur, beton duvar. Senin kemiklerin dayanıklı değildir. Bu şekilde açıklanır arkadaşlar. O yüzden bu bilgimiz de yanlıştır. Etki tepki birbirine eşit olmalıdır. Böylece arkadaşlar etki tepki yasası ile ilgili temel kavramları vermiş olduk. Bir sonraki dinamik videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.